Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Muzo Oyundan'ın bir kanalına da hoş geldiniz. Tamam.
Bugün arkadaşlar ben ağlamsak çocuk bugün arkadaşlar gerçekten ağlamsak
Arkadaşlar, bugün şuradaki Lucky Craft'ı oynayacağız. Ya bunları silin. Bunlar değil. Buradaki Lucky Craft'ı oynayacağız. Ne? Şimdi arkadaşlar oyuna geliyorsunuz. Tamam mı? Arkadaşlar evet. Arkadaşlar bu arada kanalımın adını değiştirdim. O öncesini Poyraz İşyendi. Artık Muzo Oyunda.
Evet, zaten oyundan.
Kanalımın adını Sonumunu kaldı o çocuğum.
Sana bir şey demedik Hello.
Ha arkadaşlar, bunlar bizim eski bölümlerimiz. Arkadaşlar Poyraz bir şapşallık yapıp benim o bölümümü sildi. Şimdi ben onun bölümü sileceğim. Arkadaşlar biz burada tarla yapmıştık. Tarlayı Poyraz bozdu.
Nasıl ne demek kahvaltı? Kahvaltı yapacağız demek. Ne demek olacak?
Mesela arkadaşlar bu şey. Fırçam. He? Bir dakika arkadaşlar.
Hadi.
Geliyorum. Durdurdum videoyu.